Öncelikle Eftal Tarot YouTube kanalından herkese bir kez daha merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte sevgili Aslan Burcu arkadaşlar, Aslan etkili arkadaşlar için detaylı, kapsamlı bir şekilde önümüzdeki 10 günlük süreç, 10 günlük zaman diliminde neler yaşayacaksınız buna bakmak istiyorum. Sizlerden tek ricam sadece odaklanmanız olacak. Tabii ki kanalımıza yine hoş geldiniz, sefalar getirdiniz diyelim. Yükselen Aslan, kendi burcu ya da Ay burcu Aslan olan veya başkası adına niyet edip izleyen sevgili arkadaşlar için en güzel enerjilerle bakalım. Önümüzdeki 10 günlük süreç sevgili aslanlara nasıl detaylar, nasıl frekanslar getirecek? Şöyle odaklanmanızı rica ediyorum. İzninizle başlayalım. Şimdi tabii ki şunu da söyleyelim. Yalnızca yorum yapan, kanala abone olan ve videomuzu beğenen kişilere niyet ediyorum. Beğendiğiniz takdirde yorum kısmında hype şeklinde bir yazı göreceksiniz. Ona tıklayanlara da inşallah ekstra ekstra totemliyorum. Daha fazla şifa olsun diyorum. Çok basit adımlar zaten karşılıklı etki enerji alanı yaratmak adına. Şimdi ilk olarak sevgili aslanlar, kupa üçlüsü kartı, güneş kartı, asılan adam ve para altılısı kartı ile birlikte baktığım zaman net bir şekilde sizin değerinizi anlamak üzere olan bir durum, bir yer, bir kişi, bir koşul, yani değerinizin anlaşılacak olduğu, sanki yaşanacak bir takım olaylar ya da para altılısıyla sizin belki gösterdiğiniz bir tavır, yakın geçmişte yaşanan bir takım olaylar, yani genel hatlarıyla birlikte baktığım zaman sevgili aslan etkili arkadaşlar, sanki yaşanılan ve yakın geçmiş olsun, genel enerjilerde olsun tecrübe edilen durumlar neticesinde sizin değerinizin farkına varmış. Bu anlamda da adımlar atmak isteyen birini görüyorum. Şimdi Güneş Tarot'un en olumlu, en pozitif kartıdır. Aslında burada asılan adam kartıyla birlikte hak etmediğiniz, değerinizin altında çok fazla şey görmüş olabilirsiniz. Bunlara maruz kalmış olabilirsiniz. Ama artık baktığım zaman çok geç olsa da belki kimileri için çok böyle hani telafisi mümkün değil bile diyebilecek olduğunuz durumlar da olsa değerinizin anlaşılması, kıymetinizin farkına varılması gibi gündemler bu önümüzdeki 10 günlük süreçte sahnede olacak. Şimdi asılan adam kartı ne kadar aslında kurban psikolojisine bürünmeniz gerekmediğini ya da diğer bir yandan bu kadar aslında modunuzu düşürmemeniz gerektiğini gösteriyor. Çünkü evet, bir kurban pozisyonuna düşmüşsünüz ama Burada artık para altılısıyla demin söylediğim gibi tavrınız, tutumunuz, yaşanılanlar, karşı tarafların tecrübe ettikleri vesaire artık sanki böyle çark tersine dönüyor. Her şey tersine dönmüş ve burada baktığımız zaman artık değerinizin, kıymetinizin veya bir şekilde ehemmiyetinizin anlaşıldığı bir enerji görüyorum. Tabii ki bu bir kolektif açılım. Net tarih, daha detaylı yorumlar için Eftal Tarot Instagram hesabından 24 saat bana ulaşıp bireysel danışmanlık alabilirsiniz. Lakin burada baktığım zaman sevgili aslan etkili arkadaşlar, kimileriniz örneğin bir iş yerinde haksız yere işten çıkarılmıştır. Kimileriniz örneğin para altılısı kartıyla da aslında bu etkiyi alıyoruz. Hak ettiğini bulamadığı farklı bir alan nedir? Mesela aşktır. Aşk hayatınızda hak ettiğini bulamamışsınızdır. Ya da kimileriniz tam olarak burada hak ettiğiniz değeri, önemi görmemenin haricinde tam böyle hani beklentinizi karşılayacak şekilde bazı şeylerle de karşılaşmamış, muhatap olmamış olabilirsiniz. Ama burada tüm aslan etkili arkadaşlara yapılan bir haksızlık, sizleri bu haksızlık neticesinde kurban rolüne, kurban pozisyonuna itme ve bunun haricinde de aslında yakın gelecekte bunun dönüşlerini artık böyle her şeyin tersine dönmesiyle birlikte kurban rolünden daha ziyade karar veren, aktif olan, hak ettiği enerjileri alan bir pozisyon ve konuma doğru geçiş yapma ihtimaliniz sizler için söz konusu bir hal alacak diye düşünüyorum. O yüzden bana kalırsa sevgili aslan etkili arkadaşlar, aslında kupa üçlüsü ya da para altılısı kartı gibi çok önemli bir kartın etki ve enerjisine baktığım zaman benim sizlerden naçizane ricam şu: burada artık dengeler, taşlar yerine oturuyor. Yani kıymetinizi bilmeyen, değerinizi bilmeyen kişiler ve bulunduğunuz durumlar artık sizi ön plana çıkarıyor. Artık kıymetiniz, kadriniz, değeriniz anlaşılıyor. Ve burada baktığım zaman önümüzdeki günlerde bu değerin anlaşılmasıyla birlikte eğer süreci doğru bir şekilde yönetirseniz alma verme dengesini şu an gayet güzel koruduğunuzu görüyorum. Hani bu korumayı daha da genişletip daha da iyi bir şekilde ilerletmeyi başarırsanız ben gerçekten güneş kartıyla beklediğiniz ya da hani almanız gereken dönüşleri alacağınızı düşünüyorum. Kimileriniz diyorum ya bir yerden, bir iş yerinden vesaire bir telefon alabilir. Kimileri kalbinizi kıran bir insandan bir telefon alabilir, bir arama alabilir. Ama burada artık kıymetinizin bilindiğini sizlere gösteren, değerinizin bilindiğini sizlere kanıtlayan bir 10 günlük süreç sevgili aslanlar için kapıyı çalmak üzere diyebiliriz. Burada yine önemli bir detay nedir diye soracak olursanız aslında ben şöyle bir detaydan bahsetmek istiyorum. Sanki kupa üçlüsü kartıyla zaten bu 10 günlük süreç bol bol sosyalleşeceğiniz, Hani vur patlasın, çal oynasın enerjisi hakim olacak ya da diğer bir yandan artık para altılısıyla hani hem maddi hem manevi kendinizi sağlam dengelere oturtacağınız, asılan adam kartının tabii ki güneş kartıyla ortak kombinasyonunda artık sizler için rahatlamalar, refah enerjileri, ferah enerjiler içerisine geçme, ilerleme, kendinizi gerçekten mutlu hissetme ve mutlulukla alakalı döngüler ve dönemler içerisinde inşallah kendinizi taşıma sinyalleri alacağınız günler çok yakın. Bu 10 günlük süreç birazcık bu temaları içeriyor. Şimdi burada yine bu kombinasyonla belirtilmesi gereken şey nedir derseniz, aslında sevgili aslanlar bu aralar, bu 10 günlük süreçte sizlere naçizane tavsiyem yine bu kombinasyondan harcamalarınıza biraz dikkat edin. Parasal konularda birazcık kısmaya gidin. Bu bir finansal sıkıntınız olduğu için değil ama çok harcamak isteyebilirsiniz. Çok sosyalleşeceksiniz, çok dışarı çıkacaksınız. Bu tarz etkinliklere hazırlıklı olmakta fayda var. Bunun dışında yine bu 10 günlük süreçte sanki bir arkadaşınız, bir sevdiğiniz, belki ailenizden bir insan çok böyle uzun zamandır istediği bir şey gerçekleşecek veya belki de hani bu tabii ki bizzat sizin de olabilir. Kolektifin küçük bir kısmında bir bebek haberidir, bir okul kazanma haberidir, bir iş, yeni bir işe başlama haberidir. Yani bu tarz aslında ya da bir sağlıkla alakalı çok önemli bir konu, gelişmedir. Bu tarz bir şeyi yine bu 10 gün içerisinde arkadaşlarınızla toplanıp kutlama şansına sahip olabilirsiniz. O yüzden bu 10 günlük süreç zaman dilimi kutlamalar, gülüp eğlenmeler bunlarla geçecek. Sadece parasal konularda şöyle bir ufak, ben dürüstlükten yanayım her zaman, burada da özel açılımlarda da bir ufak dikkat etmeniz gerektiğini ifade etmek istiyorum. Şöyle devam edelim. Evet, kılıç onlusu kartı, değnek beşlisi kartı, kılıç sekizlisi. Yani evet, kılıç prens. Şimdi şöyle, özellikle bir şekilde hak etmediğiniz şeylere maruz kalmak ve bunların savaşını vermek hem iç dünyanızda hem de dış dünyaya karşı pek çok aslan etkili arkadaşı ciddi seviyelerde, ciddi boyutlarda yormuş gibi gözüküyor. O yüzden bana kalırsa sevgili aslan etkili arkadaşlar, hani bunu içtenlikle, açık yüreklilikle ifade edebilirim ki gerçekten hak etmediğiniz şeylere maruz kalmanın o yükünü hala sırtınızda taşımakta olabilirsiniz. Ama sanki bu 10 günü ve bu 10 günden sonrasını biraz daha alacağınız adımlar, karşılaşacak olduğunuz hamleler vesaire bir çözüm süreci, evet, bir çözüm süreci olarak düşünebilirsiniz. Çünkü burada artık bu kartlarda şunu göreceksiniz. Siz zaten yapmanız gerekeni yapmışsınız. Mutlu olmak adına Ya da hani diğer bir yandan bir şekilde olması gerekeni almak adına sağlam etkiler, güzel frekanslar sağlamışsınız. Lakin Kılıç Prensi ve Kılıç Onlusu kartı belki sıkıntı yaşadınız, kazıklar yediniz, sırtınızdan bıçaklandınız, hançer yediniz ama ne olursa olsun siz o alma verme dengesini çok güzel korumuşsunuz ve kısa bir süre daha sabrederseniz aslında bu yaşadığınız haksızlık süreci diyeceğim. Bu yakın geçmişte ve geçmişte çok baskın çıkan şey haksızlık süreci. Bununla ilgili sağlam sonuçlanmalar, güzel bir takım çözümler, Kılıç Prensi kartı ile birlikte bir takım hani rahatlama döngüleri ve rahatlama enerjileri alacak olduğunuzu düşünüyorum. O yüzden bence Kılıç Sekizlisiyle zaten hani ekstra bir çaba sarf etmek, ekstra bir adım atmak hiçbir işe yaramayacak olduğu için verdiğiniz savaşlar, hayata karşı atacak olduğunuz adımlar konusunda bir adım, birkaç adım bu süreçte geride kalmanız sizlere önerim olacaktır. Yine bu dönemlerde özellikle iş yeri ve iş ortamları içerisinde tartışmalara açık bir dönem. O yüzden ekstra bir detay olarak tabii ki uğradığınız bu haksızlık, yukarıda belirttiğimiz kişi, durum vesaire, bu haksızlık çemberi dışında bu 10 gün içerisinde çok iş ortamlarında tartışmamaya, sivrilmemeye de dikkat etmekte fayda var diye düşünüyorum. Fevri olmayalım. Hızlı adımlar, sağlam adımlar atmayalım. Ateş grubunda vardır. Çabuk parlar, çabuk söner ama birazcık daha bir şeyler konusunda ekstra tahammül göstermenizi önereceğim. Kupa sekizlisi kartı, Para şövalyesi kartı, Değnek kralı kartı. Evet, şu kart Koç, Aslan, Yay etkisini bizlere verir. Kılıç ikilisi kartı. Şimdi burada kendinizden çok feda etmişsiniz, fedakarlık göstermişsiniz. Kendi çizginizin dışında şeylere maruz kalmış, o tarz insanlarla muhatap dahi olmuş olabilirsiniz. Lakin sevgili aslan etkili arkadaşlar, hani bundan sonraki günler, bundan sonraki dönemlerle alakalı sizlerin yapması gereken şeyi bulduğunuzu görüyorum. Ve zaten bu 10 günlük süreçte sizler için gerçekten desteklenmeler, iyilikler, güzellikler, sağlıklı bir takım frekansları, potansiyelleri de inşallah beraberinde getirecek diyebilirim. Bu süreçte aslında şunu söyleyeyim, çok sağlam adımlar atmayın, çok büyük hamleler yapmayın. Bu 10 günü biraz daha bir geçiş süreci, bir yaşanması gereken dönem ve döngü olarak görürseniz zaten faydalarını çok net gelecek günlerde, önümüzdeki dönemlerde yakalayacak, alacak olduğunuzu görüyorum. Ki burada kılıç ikilisi kartına baktığım zaman herhangi bir şekilde bence bu kart aklınızda çok fazla belirsizlik, soru işaretleri olduğunu gösteriyor ama bu 10 gün özellikle bu hani kötü enerjiyi, bu yük olan enerjiyi üzerinizden atmanız, belki de hani genel hayat enerjinizi etkileyen bu haksızlık süreci için bir sonlanma, nihayetlenme, neticelenme olması vesaire hepsi sizleri çok olumlu bir döngü içerisine götürecek. Bilenler bilir.
Ben her zaman net tarih vermekten yanayım. Tabii ki özel açımlar daha net tarihler veriyor. Bunun için Eftal Tarot Instagram hesabından 24 saat bana ulaşıp bireysel danışmanlık alabilirsiniz. Ama burada pek çok aslan etkili arkadaşım bu 10 gün başta olmak üzere en geç zaten 3 Haziran tarihine kadar bu haksızlık döngüsünden çıkacak. O kara bulutları üzerinden atacak ve dediğim ufak tefek şeylere de dikkat ederlerse hayatını artık pürüzsüz bir şekilde, en ufak bir soru işareti olmayacak şekilde ilerletme, idame ettirme şansına sahip olacaklar diye düşünüyorum. Hemen şöyle farklı bir desteden destek alacağım sevgili aslan etkili arkadaşlar için. Evet, hayal kırıklığı diyorum ya, yapmışsınız, etmişsiniz, karşılığını bulamamışsınız. Beklentilerin boşa çıkması, kendi kontrolü dışında bir sonucun getirdiği üzüntü. Ama artık diyorum ya, süreç sizin dışınızda ve siz zaten alma verme dengesi açısından çok verip az aldığınız takdirde bu zaten bir sıkıntı getirir. Ama artık geri çekilip yukarıda belirttiğim gibi bu 10 gün için genel anlamda eğlendikçe, kendinizi önemsedikçe, kendi hayatınızı ön planda tuttukça artık şu kartlar çok güzel bir kombinasyon oluşturur. Güç kazanacaksınız. Özgüven, cesaret, fiziksel ve manevi güç. Kontrolü ele alma, korkuları yenme. Çünkü diyorum ya, atıyorum bir insan size haksızlık yaptı, arayacak, özür dileyecek. Bir yerde size iş yerinde atıyorum haksızlık yapıldı, ya tekrar gel sana ihtiyacımız var şeklinde duyumlar bu döngülerde çok fazla söz konusu olacak ama birazcık çok aslanlarda yoktur. Sinsice yaklaşmanızı rica edeceğim. Stratejik davranmanızı, dürüst olayım rica edeceğim. Olaylar ve mevzular üzerine matematiksel hesaplar, mantıklı hareket etme, stratejik bir yol izleme, emin adımlar diyen bir kartla birlikte. Bir de tabii ki çok sevdiğim, çok çok önemli bir deste. Konuşma kartları alacağım. Şöyle, sizlerden ricam odaklanmanız yeniden çok önemli kartlardır. Aklınızda bir insan varsa ondan, evrenden almanız gereken bir mesaj varsa evrenden sizlere mesaj taşıyacak kartlar. En güzel enerjilerle bakalım. Şöyle birinci kartımız. Normalde iki tane seçiyorum ama bugün üç tane seçeceğim. Şu da üçüncü kartımız olsun. Sizlerden tek ricam sadece odaklanmanız ve yalnızca şunu yapmanız. Kartlardan istediğiniz kadar seçebilirsiniz ya da sadece tek bir tane, ama yorumlarda yazın. Birinci kartı seçiyorum, ikinci kartı seçiyorum. Hepsine niyet ediyorum. 2 ile 3'e niyet ediyorum. Bu enerjileri güçlendirecek, destekleyecek ve frekansınızın yükselmesine, artmasına vesile olacak bir enerjiyi sizlere getirecektir diyelim. Şöyle kısa bir müsaade edeyim. Yorumlarda niyetlerimizi alalım. Aynı zamanda da odaklanalım, seçelim. Bakalım kartların mesajı bizlere ne olacak?
En güzel enerjilerle diyelim. Birinci kartı seçen arkadaşlar, sana bir yabancı gibi bakarken içim acıyor ama biliyorum ki bizden olmaz. En doğrusu senden uzak durmak. Bunu siz de söylüyor olabilirsiniz. Karşı taraflardan da bu tarz bir mesaj gelse de yukarıdaki açılıma baktığımızda tekrar gündemler, uzak kaldığınız süreçle ilgili belki çok uygun olmayan kişilerle ilgili hareketlilikler olacak. İkinci kartı seçen arkadaşlar, uykusuz geceler geçiriyorum, çok mutsuzum. Belki bazılarınız mutsuzdur ya da karşınızdaki insanlarda mutsuzluk enerjisi hakim olabilir. Üçüncü kartı seçen sevgili aslan etkili arkadaşlar, evet, yani asıl problemlerinizin sebebi bir insanlaysa da bir durumlaysa da dıştan geliyor. Dış faktörlerden kaynaklı kapınızı çalıyor. Aramızda üçüncü kişileri dahil ettiğim için özür dilerim diyor üçüncü kartın etkisiyle. Net tarih, daha detaylı yorumlar için Eftal Tarot Instagram hesabından 24 saat bana yazıp bireysel danışmanlık alabilirsiniz. Tabii ki yorum yapan, beğenen, alt kısımdan hype tuşuna basan kişilere şifa olsun diyelim. Kanala abone olan herkese mutluluk getirsin. En kısa zamanda tekrar görüşmek dileğiyle. Şimdilik hoşça kalın diyorum. Çok öpüyorum.